Ay olmadı, bir dakika.
Bir dakika düzeltelim kağıdımızı.
Bir dakika.
Hadi çiz.
Şöyle yapalım.
Tamam, devam et.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şu biraz biraz oklavaya benzedi. Panik yok. Şimdi numarayı çeviriyorum. Numarayı çeviriyorum. Oldu.
Devam et.
Başka da yapalım. İşte oldu. Bir daha yapalım. Ne? Şimdi bunlardan başlayacağım.
Çarpıyı yapalım şimdi.
Çarpıyı. Şöyle. Şöyle.
Evet. Yap, devam et yanına.
İşte oldu.
Devam et.
Üstüne şöyle şöyle.
Biraz ben de göreyim biraz.
Bak işte.
Tamam, devam et.
Daire şekli benim küçük. İşte oldu.
Çok fazla uzattın ama.
Bu değil, dur. Bu değil, biraz benzemedi.
Yan, yanına yap. Küçük yap. Çok büyük yapma.
Ay, dur. Şunun gibi yapmak istiyorum bak, şunun.
Tamam Incinaz, tamamla. Karemiz biraz büyük oldu. İçine küçük kareler yapacağız değil mi?
Oldu.
Evet, içine devam et aynısını.
Hop, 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 hop.
Aferin. Devam et. Kaldır bakalım. İncinaz, şimdi çizdiğin o çizgileri ayağınla yapmaya çalış bakalım. Yapabilecek misin?
Hayır.
Olmuyor mu?
Olmuyor.
Getir bakalım şuraya, dene. Olmuyor mu?
Olmuyor.
Peki şu üçgenden çizmeye çalış.
Tamam, çizeyim. Olmuyor.
Olmuyor mu?
Dur şey. İşte oldu.
Devam et. Elinle desteklemeden yap.
Olmuyor değil mi? Çok zor.
Aa,
Incinaz, şimdi benim ağzıma oku. Bak ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim sessiz. Sen onu bilmeye çalış, tamam mı? Söylüyorum.
anne dedin.
Evet.
Araba dedin.
Aferin.
Araba. Teyze dedin.
Hayır.
Ne? Teyze dedin.
Hayır. Başka bir şey söylüyorum.
E, sandalye mi dedin?
Hmm. Demedin. Çok zor değil mi bilmek?
Bebek arabası mı dedin?
Bir daha söylüyorum.
Ne dedim? Bebek arabası mı dedin sen?
Yine bilemedim. Hayır, bilemedin Incinaz.
Araba.
Şimdi Incinaz, bu tabaktakileri diğer tabağa geçir bakalım.
Tamam.
Hepsini tek tek geçir.
Araba.
Evet, hepsini geçirdin. Şimdi gözlerini bağlayalım. Incinaz, şimdi tabaktakileri diğer tabağa geçir bakalım.
Bu araba.
Tamam. Ne olduğunu söylemene gerek yok. Diğer tabağa geçirmeni istiyorum.
Krem. Tamam. Bakalım. Oo, yine araba.
Incinaz, diğer tabağın içine koymanı istiyorum.
Ay, nerede tabak? İşte bu. Görmüyorum ki anne.
Bence görüyor gibisin.
Aa, aa.
Tekrar başla Incinaz. Diğer tarafta tabakta. Oradan al.
Bu Barbie.
Evet.
Bu krem. Vaa! Bu araba. Ay, nerede tabak? İşte. Bu da sürpriz yumurta kutusu.
Başka var mı?
Yok, yok, yok. Ay, şey, bu da yazı tahtasının dairesi.
Hı. Daha zor oldu değil mi gözün kapalıyken?
Evet.
Incinaz, şimdi o suyu diğer boş bardağa dök bakalım.
Tamam.
Evet. Evet Incinaz, şimdi görmüyorsun. Şimdi bardaktaki suyu boş bardağa dök bakalım.
Nerede bardak?
Incinaz görüyor musun?
Hı hı.
Görmüyor musun? Bekle bir daha deneyelim. Incinaz tekrar dök.
Bunda su.
Nerede?
Ay nerede bardak su?
Allah! Evet. Incinaz çok zor oldu değil mi?
Hı hı.
Evet bitti değil mi? Söyle bakalım.
Bütün ödevimiz bu kadar. Güle güle herkese.